Omurga sağlığından da bahsedelim.
Bahsedelim. Önce istersen şu yaşamanın 5 temeline gelelim. Çünkü herkes 50 yaşında da sağlıklı ve fit olabilir mi sorusunun cevabı. Tabii ki herkes olabilir. Çünkü şöyle bir soru soruyorum ben genelde. Yaşamak için neye ihtiyacımız var Nurcuğum?
Nefes almaya.
Bravo, sen bildiğin için. Genel olarak insanlara bunu sorduğumda diyorlar ki işte paraya, aşka, sevgiye, onaylanmaya. Bunlar sanal ihtiyaçlar. Bizim temel ihtiyaçlarımız var vücudumuzun. İyilik Sende diye bir kitabım var biliyorsun ve bir İyilik Sende hareketi başlattım.
Okudum. Okudum.
Buradaki hikaye de şuydu. Dedik ki nefes almak. Nasıl nefes alıyorsun? Nefes kaliten yaşam kaliten. Çünkü nefes aynı zamanda zihin kontrolü. Nefesin sığ ve kötü bir nefesse sen çok daha fazla stresli olabilirsin. Az nefes aldığında daha çok acıkabilirsin. Kötü gıdalarla beslenebilirsin.
Doğru.
İkincisi su. Su içmen gereken yerde gazlı içecekler mi içiyorsun? Su içmen gereken yerde kahve mi içiyorsun?
Kahve mi içiyorsun?
Dolayısıyla yakıtı doğru almıyorsun. İyi uyumuyorsun. Uyuman gereken saatte sevgilileriniz dediğimiz tablet ve telefonlarınızda yatakta mavi ışıklara maruz kalıyorsunuz. Ve aşağıya doğru bakarak sizi daha çok üzecek, daha çok uyaracak, uyaran maddelerle görsel olarak kendinizi yapıyorsunuz.
Kaçta yatıyorsun her gece?
Ben çok erken yatan biriyim çünkü erken kalkıyorum. 10.30-11'de yatarım.
İyi, ben 9.30.
Çok güzel. Ben de mesela yatabilirim.
<laughs>
Kaçta kalkıyorsun?
4.30.
Harika. Ben de 5'te kalkıyorum. İşte zaten dünyada çok temel bir kural var.
Bu kadınlar deli mi diyor musunuz şu anda?
Çalışkan, verimli. Hayır, bence biraz daha kadınlar deli değil. Aslında biraz daha arkadaşlar biziz.
Hayır, bu kadınlar derken ikimizi.
Biz deli değiliz arkadaşlar. Bizim adımlarımızı izleyebilirsiniz. Bak geçen Tony Robbins'i duymuşsundur.
Tabii.
Tony Robbins'in etkinliğinden geliyorum. Ve çok sevdiğim bir insan bence ve ilham aldığım bir insan. Her gün sabah 4.30'da başlıyor. Ve dünyanın en verimli, en üretken, en çalışkan ve en zengin ve en başarılı insanları güne en erken başlayan insanlar. O yüzden de bu böyle bir sabah erken kalkmanın bir gariplik olduğu algısını bırakalım bence. Doğru söylüyorsun. Uykumuzu iyi alalım. İyi gıdalarla, temiz gıdalarla beslenelim. Mevsiminde doğal gıdalarla beslenelim. Karnımız acıktığında arkasında ne olduğunu okuyamadığımız, kullanma tarihi senden uzun, raf ömrü senden uzun olan şeyleri gıda olarak kabul etmeyelim.
Doğru.
Dönüşüm bizden başlayacak, seçimlerimizden. O yüzden 50 yaşında senin gibi olabilir miyiz? Tabii ki olabilirsin ama bu bir seçim. Çünkü ben her sabah 7'de spor yapıyorum. Her sabah kalkarak kendime iyi bakmayı görev edindim. Çünkü ben uzun yaşamak istiyorum. Uzun, sağlıklı yaşamak istiyorum. En önemli şey bu.
Şimdi aslında biz 50 yaşın üzerinde çok duruyoruz.
Onu anlatıyorum hep.
Çünkü işte menopoz sonrası kadının bir değişim dönemi oluyor. Şimdi aslında 50 yaşına gelmeden önce 30 yaşındaki gençler de bizi izliyorsa onlar da dikkat etsinler. <laughs> Neden dikkat etsinler diyorum. Aslında bir menopoza girmiş bir kadının gösterdiği belirtileri artık 30 yaşındaki gençler de gösteriyor. Mesela şu ısrarla söylüyorum, ısrarla soruyorum, omurga sağlığını bir konuşalım.
Omurgamızın sağlıklı olup olmadığını, bedenimizin sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarız?
Çok basit testleri var. Biliyorsun omurganın ne kadar esnekse o kadar gençsin diyoruz. Bunu da ben söylemiyorum. Ben çok uzun zamandır yoga yapıyorum. Yoga nedir? Yoga aslında Hintlilerin iyi yaşam sanatıdır.
Evet.
Çünkü onlar bedeni esnetirler. Beden esneyince nefesle beraber hayatları da esnek hale gelir. Yoga en çok omurga esnekliğiyle ilgilenir. O yüzden 80-90 yaşındaki yoginiler, yogiler vardır. Onlar 90 yaşlarında çok bizim 20'li yaşlarda yapacağımız hareketleri yaparlar. Omurga sağlığı çok önemli. Omurgamız bizim vücudumuzu ayakta tutan ve sonuçta koordinasyonumuzu merkezi sinir sistemine bağlayan ve hayatımız boyunca bizi ilerleten bir sistem, omurga sistemi. Üzerinde de biliyorsun sinir sistemimiz var, merkezi sinir sistemimiz. Uyuşmalar, karıncalanmalar, işte ne bileyim ağrılar, tutulmalar, kulunçlar. Bunların hepsinin tek bir sebebi var. Omurganızın esnek ve sağlıklı olmaması. Omurga sağlığı dediğim şey çok basit. Ben bir omurga sağlığı uzmanı değilim ve bunun da çok önemini altını çiziyorum. Mutlaka eğer böyle sorunlar yaşıyorsanız bir omurga sağlığı uzmanına mutlaka görünün. Eğer sorun yaşıyorsanız. Bunlar ne oluyor? Boynunuz ağrıyabiliyor. Oturup bana iş yapıyoruzdur. Masa başı işi. Çok ağır temizlik yapıyor kadınlar. Koltukları çekiyorlar, yatakları ve bir bel ağrısı oluyor. Ve bu devam ediyor lombar bölgede özellikle. Bunlar aslında vücudun işareti. Diyor ki sana ağrıyla gösteriyor. Diyor ki Nurcuğum yapma bunu. Bir şey var ya burayla ilgilen. Çünkü burada belli ki bir ödem oldu ve bir de ya şey oldu, lezyon oldu. Ama sen yapmıyorsun bunu, düzeltmiyorsun, esnemiyorsun. Oraya kan akışı gelmiyor. Orası beslenmiyor. Orada enerji akışı olmadığında ne oluyor? Sakatlanmalar oluyor.
Tabii ağrıyı dindirip olayı susturuyorsun.
Aynen öyle.
Ama birkaç sene sonra.
Yani fizyoterapiste gidebilirsin. Bir sorun şey olur. Fizyoterapist de zaten farklı bir şey söylemez. Sana egzersiz verir ağrını.
Evet. Şimdi gösterelim mi?
Ve düzenli olarak yaptı.
Senin yaptığın.
Yapalım.
Eslem, seni buraya alabilir miyiz canım? Bu arada Ayşe Tolga, siz de sosyal medya hesabını Ayşe'cimi takip edin. Çok güzel bilgiler paylaşıyor. Şöyle alalım. Şimdi evet.
Merhabalar.
Eslem'cim sen seyircilerimize doğru döner misin lütfen? Şimdi Ayşe'cim istersen seni böyle alalım.
Gel. Basit bir testimiz var. Şimdi genç arkadaşımız yapacak. Şimdi aslında bu test çok basit gibi gözükmekle beraber birazcık böyle kandırıkçı diyeyim Nurcuğum.
Şimdi şöyle bak, şöyle biz evde neredeyiz? Hangi kameradayız arkadaşlar?
Şey bile olabilir. Paspas, yer paspasları olur ya, yer temizleyicilerin.
Şöyle aynen evde yer silme temizleyicileri vardır ya böyle.
Onları kullanabiliriz.
Hepimizin evinde vardır. <laughs> Hatta benim evimdeki kırıldı, onu tutuyorum, onu yapıyorum.
Hı hı. Evet.
İnanamayacaksınız. Çok kolay gibi gözüküyor. Eslem kaç yaşındasın? 23 yaşında sevgili Eslem.
Tamam.
Şimdi önce ne yapmanız gerektiğini sevgili Ayşe Tolga anlatacak.
Basit bir şey. Bu bir test. Tabii. Yere koyabilirsiniz. Çubuğu yere koyun. Sonra düzelin. Biraz daha çubuğa yaklaşabilirsiniz. İki elinizle eğilip çubuğu tutun lütfen. Ve şimdi iki elinizin arasından ayağınızla geçin. Ellerinizi kaldırmadan.
Eslemciğim.
Elinizi kaldırmadan çubukta.
<laughs> Bir dakika.
Zaten çubuğu ellerine tutabilirsin.
Mikrofonun var mı Eslem?
Yok.
Bir dakika. Eslem'e niye mikrofon takmadınız arkadaşlar? Bir mikrofon alalım lütfen. Şimdi ellerini çubukta tutuyorsun. Şimdi bakın 23 yaşında gencecik bir arkadaşımız.
Elini tut, tut ellerini. Tamam.
Omurga sağlığını test ediyoruz şu anda canlı yayında.
Evet, arka bacakları kısa.
Evet.
Arka bacakları derken bu arada bacak kısalığından bahsetmiyoruz.
Bir dakika Eslemciğim böyle bak böyle inemiyor aşağıya.
Quadriceps dediğimiz bacak arkalar. Yani kalçaların arkasını anlatıyorum sana nedenini. Çünkü buraları esnetmiyor. Buraları esnetmiyor.
Evet.
Kalçalarımız bizim vücudumuzu en çok taşıyan kaslarımızın olduğu yer. Gluteus maximus deriz bu kaslara biz. Bunlar esnemiyor bizde. Çünkü esneme hareketi yapmıyoruz. Düz ayakkabı da çok ortopedik değilse uzun süreler yürüdüğümüzde, çok yürüdüğümüzde ve arka taraflar kısalır. Baldırlar kısalır. Dolayısıyla buradaki hikaye tabii ki bu esneme hareketinin hiç yapılmaması.
Evet. Bakın bir daha deneyecek. Siz de lütfen deneyin. Çubuğu tutuyor olması lazım değil mi?
Aynen.
Çubuğu tutacaksın Eslemciğim.
Tamam, gel istersen onu senin için basit bir hale getireceğim. Şimdi basit anlatacağım. Ellerini aç böyle iki yana.
Doğrusunu biraz sonra zaten göstereceğiz.
Şöyle yukarı kaydır ellerini. Ellerini kapat şöyle. Şöyle. Böyle yap. Tamam. Hazır mısın? Yukarı indir, kaldır. İndir, kaldır. Ama gücünü böyle ellerine gevşek sallama. İndir, kaldır. Devam et. Devam et.
Bir dönem sonra bunu yaptıktan sonra acımaya başlıyor değil mi?
Devam et.
Eslem var mı bir acı başladı mı?
Tamam. Şimdi şöyle yap. Aç. Ve şimdi onu kaldırıp başının üstüne kadar getirmeye çalış. Karşıya bak. Kafan aşağıda değil. Arkaya doğru itebildiğin kadar it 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 it. Karşıya bak. Karşıya, çenen karşıda. Tamam. Şimdi aynı hareketi bir kere daha öne eğilip yapmaya çalış. Şimdi daha iyi yapacaksın. Tutmaya çalış. Tutabiliyor musun?
Yine dizler.
Daha iyisin değil mi? Tutmaya çalış. Evet. Şimdi tabii bu genç bir arkadaşımız olmasına rağmen biz omurga esnekliğini görüyoruz burada. Burada senin beden fizyolojinin hiçbir önemi yok. Burada bedenin esnememesini görüyoruz. Arka bacaklardan kalçaya ve kalçadan da bele.
Bu neden? Hep oturmaktan, elinde telefon, iPad, oturarak, egzersiz yapmamaktan.
Bu tabii ki egzersiz yapmamaktan, spor yapmamaktan.
Yani sadece bunun yaşla alakası yok, görüyorsunuz.
Spor yapmamaktan.
Gencecik bir insan ama o da spor yapmadığı için.
Şimdi bu arada şöyle de bir şey söyleyeyim. Metabolizma yaşı diye bir şey var biliyorsunuz. Çok bir sürü test yapılıyor size. Kan değerleriniz, vücut kondisyonunuz, kalbiniz ölçülüyor. Benim metabolizma yaşım 36. Ben 51 yaşındayım. Fiziki yaşım, biyolojik yaşım, metabolizma yaşım 36.
Bunu nasıl ölçüyoruz peki?
Bu ne demek? Bunun için özel merkezler var. Gidebiliyorsunuz. Seni de yönlendirebilirim seve seve. Çünkü longevity dediğimiz işte uzun yaşama geliyoruz.
Sırrı.
Tamam. Uzun ve sağlıklı yaşamak. Herkes uzun yaşıyor arkadaşlar. Burada bunu söyleyelim. Uzun yaşıyorsun da 83 yaşında avuçlarda avuç avuç ilaç mı kullanıyorsun? Tekerlekli sandalyede misin? Bu uzun yaşam değil, yaşam kaliten yok.
Tabii.
Dolayısıyla biz 83 yaşımızda bile bir keçi gibi sekelim istiyorum Nurcuğum.
Bir şey söyleyeceğim. Yani yabancılara bakıyoruz. Mesela Japonlar, Çinliler nasıl, değil mi? Kaç yaşındalar?
Tabii.
Pıtır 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 işte geziyorlar. Hiçbir şekilde ağrısızı yok. Biz böyle 50 yaşımıza geldiğimiz zaman hemen diyoruz ki ay ben artık yaşlandım, oram buram ağrıyor.
Neden?
Şimdi arabası olsa diyeceğim ki seni örnek gösteriyoruz, kusura bakma. Bir alışveriş merkezine gidiyoruz. Otoparkta kapıya en yakın yere. Yani bir adım yürümekten imtina eden bir toplumuz.
İmtina ediyoruz, doğru.
Kötü beslenen bir toplumuz. Doğru konuşalım şimdi. Dolayısıyla insanlar bunun farkındalar. Japon kültür olarak çocuklarına daha biliyorsun bir çok kötü gıdaları falan Japonya'da reklamı yasaklandı.
Evet.
İlkokul yaşındaki çocuklara bu Amerikan tarzı şekerli yiyecekler asla verilmiyor. Ülkede yasak. Bu bir ülkece kültürün benimsenmesi.
Peki bu hareketin doğrusunu sevgili Ayşe Tolga'yı takip edenler çok iyi görecekler ama ekrana getirelim.
Hı hı.
Yine onun sosyal medya sayfasında.
Çok isterdim yapmak burada ama kıyafetimden dolayı <laughs> uygun değil.
Ayaklarımız topuklu ayakkabılarla falan çok uygun değil ama bir görebiliriz. Eslemciğim sana teşekkür ediyoruz. Sağ ol canım. Ayşe'cim seni böyle alalım. Peki bir görebilir miyiz arkadaşlar? Getirelim. Bakın sevgili seyircilerimiz, yani bunu tam yaptığınız zaman şimdi istersen sen anlat Ayşe'cim.
Tabii. İşte gördüğünüz gibi çubuğumuz yerde. İki elimi çubuğun üstüne koydum ve ikisinin arasından geçip arkadan geçirdim. Şimdi basit gibi gözükse de dediğim gibi bu bir sonrakiydi. Burada kalalım. Aynen. Ya burada neyi göstermeye çalıştım? Burada ben fiziki olarak çok atlet fiziğine sahibim değil. İnsanların kendilerine aslında iyi bakmadıklarını göstermeye çalıştım. Biraz üzücü ama benim görevim de herkesi sarsarak biraz sarsmak yani.
Evet.
Tamam mı? O konfor alanından çıkartmak.
Şunu yapınca sarsılıyorsun biliyor musun?
Sarsılıyorsun.
Çünkü ben şimdi ilk izlediğimde seni dediler ki arkadaşım videoya attı. Ayşe Tolga bak böyle bir şey yapmış dedi. Denedin mi dedi. Ha yok denemedim dedim. İzledim. Arkadaşlarım da vardı hatta yanımda. Ay çok basit bu yapılabilir bir şey dedim.
Ne olacak ki dedim.
Bak çok basit yapılabilir bir şey dedim. <laughs> Yani o kadar yani kondisyonun yoksa zorlayıcı bir şey aslında. Çok basit gibi gözüküyor. Ama kondisyonu yoksa gerçekten onu tutup ayağını onun içinden geçirmek, hatta çok iyi spor yapan bir arkadaşım vardı. O geldi, o da yapamadı.
O da esnetmelerini yapmıyordur spor sonrası. Onu öğrenmiş, hatırlamış oldu.
Aynen bak onu öğrendik, artık o da esnetmelerini yapmaya başladı.